Bugün sizler beraber Minecraft oynuyoruz ama gördüğünüz gibi siz fark etmişsinizdir. Titan kameramanla bunu bilmeyenleriniz olabilir mi? Olmaz herhalde. Önünüze çıkıyordur. Şimdi aşağı bunlar verirse bir tane Titan kameraman koyacağım. Ama bilim adım olduğu için biraz zor olacak. O yüzden Titan Speakerman koyacağım yanına. Yine inemezler. Bu ne ya? Merak ettim. Yine mi gelmedi ha? Geç geliyorlar ya. Oo. Bundan da koyabilirim. Bayağı bir koyayım bakalım. Kameramanlar bunu yenebilir. Şimdi arkadaşlar. Heh, ben yazmıştım bile. Grup Pargade Titan kameraman. Oo, o parkadeler çok kötü oluyor. İnşallah bu saldırıyordur. Arkadaşlar bazıları saldırmıyor. Bu modda saldırmıyordu ama. Hı. Korktu herhalde. Saldırmıyor bu. Bu saldırıyor, tamam. Çok güzel saldırıyor hepsi. Acaba açan ya of, bilim adım gibi tuvalete mi uyuyor? Nerede o? Nerede o? Nerede lan? Lan bunları öldürdü sandım. Allah, tuvalete uçuyorsa. Tuvalete uçuyorum diye çok korktum. Aa dur bir dakika, şunlar ne? Ben ikisinden de alacağım. Bu ne ya? <gasps> Kameraman. Ha, bu sırtına upigade. Spantilite. Ha, bunlar gizli. Gizli kameraman mı yoksa? Ölmedilerse. Ha, değiller gizli olan. Ama yine de en güçlüleri gibi. Yani en güçlüleri değil. Güçlüler. Çok geç koyuyor. Bir de çok geç eşyalar getiriyor. Oo, bu ne ara geldi? Bunun sırtına yapışmış. <gasps> Ben hiç koymamıştım böyle bir şeye. Yapışıyorlar. <gasps> Gördünüz mü? Arkadaşlar. Şuradan şunu vuracağım. Ya vurulmuyor arkadaşlar işte. Eşya da gönderemiyor şimdi. Evet arkadaşlar, böyle terslikler olabiliyor. Buraya yaratıcıda değil hayatta kalmada geleceğim. Bakalım ne bok yiyeceğim. Ama ilk önce şuraya gizlenmek istiyorum. Gizleneceğim, ineceğim.
Elimde bunlar dura koysun. Tabii ki de set giyeceğim arkadaşlar. Yoksa ölürüm. O set giymeden öleceğimi siz de biliyorsunuz. Dur lan, ben set giymeyeceğim. Lan ne oluyor ya? Telefonum kafayı yedi benim Minecraft'ımla. Hayatta kalmam. Nasıl öldüm lan ben? Benim körü. Ya nasıl ölüyorum? Bunlar öldürüyor. Hemen kaç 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 kaç. Lan bu ne? Kesin bir daha öleceğim. Lan bu ne ya? Bunların hepsi bana saldırıyor. Aa! Sırtıma yapışmış hepsi. Hemen kaçmam lazım. Tamam, şunları öldürürüm ben tek elimle. Gel sen buraya, gel sen buraya. Sifonu çekerim bak sen. Oo, iyi vuruyor lan bunlar. Hiç hayatta kalmadığını denemedim. Korktum çünkü. Aa, takas edebiliyoruz bunlarla. Lan ne takası bunlarla? Bunlarla asla takas etmem. Ne bileyim o gerizekalı gerizekalı. Lan bunlar iki tane geldiler. Üç tane oldular. Lan biz öleceğiz öleceğiz. Oğlum çok hızlılar bunlar. Allah belanı. Öldük arkadaşlar. Kusura bakmayın, öldük. Ölmediysem benim adım Kemal değil. Hani arkamdalar mı? Aa! Kaç kaç kaç, arkamdalar. Lan bu ne? Lan yukarı çık bari. Heh, çıktım. Allah bela, öldük. Tamam, canımız dolu koysun. Canımız şu an dolmasaydı ölmüştük. Bak oradan da geliyor. Denize girersek saldıramıyorlar.
Aile yeni bölümüyle 9 Ocak Salı Show TV'de.
Ben şu büyükle kapışacağım. Bakalım ne bok yiyecek. Ha, bu da mı saldırıyor? Bunlar saldırmadı. Tamam, siz akıllıymışsınız. Sen akıllı mısın? Hiç akıllı gibi gözükmüyorsun. Vuramadım. Siz de bana vurmuyorsunuz. Akıllısınız. Tamam. Oo, akıllısınız bayağı bir. Oo, hiç de akıllı gözükmüyorsunuz. Lan şu AT5'e bak. Nasıl ateş atıyor bunlar böyle? Vermiyoruz da içinde. Bu küçükler mi saldırıyor yoksa? Bir tek şu benim adımı saldırır mı? Onun yanına gideceğim şimdi. Bunları da vuramıyoruz. Kameraman.
Bilim adamı nerede? Lan bilim adamı öldürmüşler. Şaşırdım. Bayağı şaşırdım valla. Nasıl bilim adamını öldürebilirler bunlar? Oğlum bak şunlar bir tanesi bilim adamı öldürmüş. Bu kadar koymuştum ben. Bir tanesi diyorum 6-10 tanesi. Lan. Bunların bir tanesi aslında zor, şunları yeniyor. Abarttım ben de. Zor değil de şunları yenebiliyorlar da bir tanesi. Arkadaşlar benim Minecraft'ıma bir şey olmuş. Baksana skibidi tuvaletler birbirlerine saldırıyor. Kafayı yiyeceğim. Şu küçüklerin yanına gideceğim. Şu küçükler zarar verir mi acaba? Onlar zarar vermiyorsa çıkıp tekrar girelim. Bunun adını sizle paylaşacağım. Orada evet arkadaşlar, ben bunu çıkıp tekrar girmem lazım. Canım bir dakika. Ben şimdi adını paylaşacağım. Başka bir oyun oynayalım. Arkadaşlar şu yukarıda tutuyorum. Adını alttan bakın. Buradan girdim. Arkadaşlar adını bir deftere yazın ben. Ben tutuyorum. Bu da şu gibi tuvalet sembolü olan. Göstereyim. Şu havada uçan arkadaşlar. Şimdi yazın adını. Craftsman. Bir söyleyeyim. Craftsman. Craftsman. Yazdıysanız bir daha göstereyim. Şimdi arkadaşlar buradan bir oyun oynayalım. Eğlenceli bir oyun oynayalım. Arkadaşlar bugün en çok en uzun kim adını yazarsa bunu Minecraft'ta oynamak istiyorsanız abone olun. Bir arkadaşımla oynarız birlik olup. Bir tane Minecraft'ta. Yani benimki hep pijama sürümü, o yüzden herkese pijama sürümü olmadığı için onlar da Bedrock sürümü. Özel giremiyor. Bir Ege şehri söyle. Lan ben Ege şehrini nereden biliyorum? G yazdım, gönder. Günlük hayatta çok çok lazım olan şeyler. Hiçbir şey lazım değil ki, her şey lazım. Televizyon izlemek, ne bileyim telefon oynamak günlük hayatımızda çok önemli. Ama ellerimizi yıkamak yazalım. Ellerimizi yıkamak. Ellerimizi yıka. Ellerimizi yıkamak. Lan bu ne? Ellerini bul. Me. Ya of, bu ne ya? Baya güzel bir reklam çıksaydı. PUBG mi oynasam? Aa, çok güzel bir şey aklıma geldi.
Önce çocuk
Bu oyunu hepiniz oynuyorsun. Hepiniz dediğim yani bazılarınız çok nadir.
Kızlarının her biri geleceğe umutla bakacak.
Ben bunu ta yeni indirmiştim. Ta oynamamışım. Bir deneyeyim dedim. Hadi lan. Arkadaşlar bugün yılbaşı yarın, dün lan. Yılbaşını özel yapacaktım.
Olmaz olmaz, bizim Yasemin'i kurtarmamız lazım.
Şimdi bunu seçtim.
İkimiz de suçluyuz. Eğer Yasemin'in başına bir şey gelecekse benimle gelmeli.
<laughs>
Sen bu kadar çok mu seviyorsun arkadaşını? Hı? Merak etme, ben her şeyi halledeceğim.
Ben iki kişi yakalamışım.
Sevgili karın Yasemin denen kadına senden daha çok kıymet veriyor.
Siz bence güzel yormayın bunları.
Aha. Bayağı bir yakaladım.
Ne istiyorsun?
Aa!
Kim yaptı bunu?
Çok saçma bir öldürmüş ama.
Karın Fidan.
Tamam, reklam uzun değil. Allah Allah. Bak yüklemeyeceğim atla yüklemeyeceğim. Aynısı değil zaten. Aynısı değil. Aynısı değil. Nereden bileceksin sen bizim büyüklüğümüzü küçüklüğümüzü?
Sen benim ailevi meselelerime
Bir Play Store'dan bu uygulama, Google Play'dan.
Gemiler Yaktım yeni bölümüyle 8 Ocak Pazartesi Show TV'de.
10 tanesi. Şimdi biz yarışmacı olacağız. Bakın arkadaşlar çok güzel bir yere saklayacağım. Lan. Allah belanı. Reklamların sesini de çok açık yapıyorum. Başka oyun oynayacağım. Bu oyun çok reklam var. Havaya kaldırıcı bu.
Ne bakıyorsunuz lan? Yanıyorsun Fuat abi.
Her oyunlar reklamlı. Bir benim bütün Minecraft reklam değil, bir de PUBG. En iyisi bence ilk PUBG alırım, sonra Roblox alırım. Roblox diyorum. Minecraft alırım, sonra Roblox alırım.
Bu dumanlar ancak köşeye döner ha.
Hı. Şaban başlamış. <laughs> Girdi. Tamam.
Bak amcacığım, gördün ya, herif benimle uğraştı, sonunda yandı bitti kül oldu.
Sesi duydunuz mu?
Kimseye de parasız bir şey vermiyor.
İnşallah güzel bir takım gelir. Güzel bir takım gelmeyince bazen üzülüyoruz çünkü. Ben bunu seçeceğim tabii ki de, bu daha iyi. Arkadaş havadan vururlar, daha iyi olur. 96 tane var. Bunu kullanıyorum. Ben bunu ne yapıyor? Oo. Sınırsız. Bunlar bunlardan mı alınıyor? Ben bu tavadan istiyorum. Alamıyor muyum?
Disillusion, disturbing outside.
Hadi lan git ya.
Maybe it's time we turn.
Herkes saldırıyorum şurada. <laughs> Ben de aslan bir beni.
Bugün beleş yok. Her şey parayla. Bas parayı al istediğini. Değil mi ya?
Hadi alalım.
Veresiye de yok. Ayıp ettin Şakir abimin. Arpamız var ya. Arpan varsa
I need a weapon.
Şimdi arabayı alıp onların baskına gidiyorum. Motor almayacağım çünkü motorla dıştan vurabilirler. Allah gerizekalısı. Ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın? Direkt ölmüş. Gördüm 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 adamın vurduğu yere.
Ayıp salladın Şakir.
Evet, altı var.
Yarım saat alim olursun.
Aha vurduk.
Thank you.
Öyle değil mi Kazım? Tabii efendim. Okuyan 3 hafta içinde profesör.
Help!
Lan Allah belanı vermesin. Nereden vurdular?
Para bu defter Şakir.
Abi kurtar versen.
Sonra fiyatını biçeriz.
İyi olur. Allah'ım kurtarmayı bırak, adam bana bir bok yapmadı.
Tam 170
Lan ben niye bilemiyorum? Bilemem tabii ki. La bari öldürseydiniz.
Ha, 100 lira çok değil.
Tam ezin bari. Ezin öleyim ya. Daha iyi olur.
O zaman bu da
Dur lan ben hemen niye ölmüyorum? Şuraya gideyim öleyim.
İyi alışveriş yaptın.
Halant'a gideyim. Halant değil alan işte. Halant alan ne fark eder.
Beklemek için bana birkaç ay müsaade et.
Bakın ne kadar canım gitti.
O salak yüzünden Fuat da beni terk etti.
Bunun ölümsüz hilesi çok iyi olurdu.
İdari gece.
Ama biraz saçma olurdu ölümsüzlük hilesi. Arkadaşımı izliyorum.
Gelmedi.
Arkadaşım bok gibi oynuyor. Onu o yüzden tavuk göndereceğim. Gönder.
Bana sormadın mı?
Heh, salak.
Kira girmeden bir sene oturayım.
Lan bizi kaybedeceğiz. Niye salak? Vurmayın vurmayın.
Sonra Yapacağımız çok basit.
Kolum kaşındı.
Salak Şakir var ya.
Bunlar gerizekalı ya hepsi.
O namussuza bu kağıdın beni imza attıracağım dedim. Bütün mesele bu.
Lan bir adam kaldı, o da zaten
20 bin lira alırım.
öbürüne geçmek istiyorum.
2 sene beleş oturur.
Başka adam oynayamıyor mu? Lan hadi lan ya şu durmayı öl ya da. Öldü.
Pişman olup geri gelirsen peyniri tamam mı?
Defat. 6 tur.
Hadi güle güle.
Zaten ikinci tur yenilsek yine yenemeyiz.
Kazandım.
İkinci turdayım. Dördüncü tur.
Arkadaşlar, bu masada ne vardı? Defteri vardı.
Kesin vurulacağım.
Oldu. Bizim moruk da papazı buldu. Ben hepsine defterimi sattım demedin ya. Demedim ha.
Bari o çık kaskım olmasın. Allah. Tamam öldür abi, öldür öldür. Oh tamam.
Ben de
Ne oldu? Adamlar çok iyi oynuyor vallahi. Lan kendi canı dolar. WoW'dasın ya. Unutma şunu. WoW'dasın. Bir de hiç can içiyor.
Üstüne yazıyorum.
Zaten mal benim.
Vazgeçtim, adam pro çıktı. Adamın kardan adamı var. 503.
Ay abi
Ha şimdi yenildik.
İki de sabun al.
Benim gerizekalılığım.
Ben oraya katiyen gitmem. O ayı gelirse beni parçalar.
Korkacak bir şey yok.
Tamam şimdi Allah niye yenilmesi?
O ayı kolay kolay yanmaz amcacığım.
Onun pulü bile kalmamıştır oğlum. Hadi bak sarardı. Hadi koşturma hadi.
Orada gördüm. Lan nereden vurdu bunlar? Bunlar arkadaşlar adam sızmış bir yere. Oo oradan çok güzel. Fırla şu bombayı da ölmesinler. Ölmeyecekler zaten. Gerizekalı sis bombası fırlatıyor. Allah'ın gerizekalı.
Bak o uğursuz spikeri yok, ondan patlamadı. Kim var odada? Benim spiker ağabeyciğim.
Oo, kazanacak herhalde.
Gel şuradan hemen defol git.
Salak herif arkandan geldi. Kesin arkasından gelecek veya önünden. Hadi.
Ellerini mahvetti.
Ya yenildin işte. Bunu bil ya. Yeniliyor kesin.
Niye kendini yere attın ya?
Bombasıyla ölmez adam. Adamın üstüne doğru atıyor.
Aşağıdaki spiker televizyona çıkmayı...
Adamın sırası sis bombası.
Al sabunları. Ben gidiyorum.
Aa, hemen gitme şekerim. Gel de bir limonata.
Anladım.
Sen
Kim gelecek? Limonatamı içerken beni
yenildik kesin. Beraber de kalınmaz.
O çevrede bir daha ayak basamaz.
Şimdi yeneceğiz.
Ayakları mı koptu?
Fena da adam değil. Ama bana neden kızıyordu hala anlamadım.
Şimdi görürsünüz siz de.
Boş ver. Şimdi sen gel şöyle güzel bir rahatla bakalım.
Kafanızı sıktım.
Sen biraz önce abdesthanede rahatlamıştın.
Sen çok tatlı şeysin değil mi? Beni nasıl
Gelin lan buraya.
Kolay buluyorum. Merdivenden çıkıp hop geliyorum.
Ay öyle değil. Bir kadın olarak güzel bulmuyorum.
Fena değil.
İyi kaçma benden.
Şöyle.
O kadar kesin mi?
Adam bir de arkamdan doğru.
Ama zor olmamalı.
Adamı korkuttum.
Biraz sorunum var.
Evde adam yok.
O zaman ben seni kiraya vermem.
Bu adam gerizekalı mı? Boş yere silah sıktı adam.
Ah, iyi ki aklıma getirdin.
Lan evden biri zaten.
Help!
Yokmuş lan.
Al, kredi kartı kira.
Öldüğüm çok kötü oldu.
Tabii şekerim.
Hemen gir gir gir.
Yalnız üstünden
Help!
Kurtarmam lazım birisini.
para verdiğime dair bir imza.
İkisini de kurtarmam lazım. Gel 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 gel.
Help!
Bak senin yüzünden ben ölürsem vallahi seni çok kötü yaparım.
I'll cover you. Watch out! Thank you.
Şimdi sağ sol yapacağım ve sağ sol yapınca adamlar beni vurmaya çalışacak ama vuramayacaklar. Ha vurun. Oha! Bunlar pro arkadaşlar. Fatih mi ne? Taç herhalde. Bir tanesi Taç, bir tanesi Fatih, bir tanesi As, bir tanesi Osman.
Adını yazacaksın.
Lan bari öldürseydin.
Ne?
Ama yenildik bile biz. Ha, iki turda yensek zaten yenilmiş oluyoruz. 2'ye 4. 6 tur oldu.
Açacağım.
Gelin lan buraya, Allah'tan korkum vardır benim bir de. Benim korkum Allah'tandır lan. Ses çok kötü çıktı. Bizim taktik.
Ne oldu sana?
Duman oldum. Duman oldum. Yaktı beni o hergile.
<laughs> Profesör.
Help!
Başlayalı kendime bir türlü... Ama bir elime geçsin. O hergile yok mu o hergile? O hergelenin kafasını böyle... O herifi bıçakla böyle kalbini rahat etmeyeceğim.
Get in the car.
Anlaşıldı mı? Rahat etmeyeceğim. Böyle
Let's go!
Allah'ım ya.
Spread out!
Yenileceğim. Başka ne oynayabilirim? Burada hiçbir oyun yok.
Ha, gördün mü? Onu da böyle parçalayacağım.
Car parking var. Onu istemiyorum. Sevmiyorum.
Onu bu masa gibi böyle bir kere vurabilsem ah ah.
Replay var. Replay çok uzun sürüyor. O zaman biz de bir videonun sonuna
Bir yoğurdum alamıyorum ki.
bay bay arkadaşlar.
Sanki kokusunu duyuyorum, kokusunu.
Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir şey demeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.